Selam arkadaşlar diyorum sizlere, öyle bir yerden selam veriyorum ki Trabzon'un Maçka yaylalarından, çok yüksek tepelerden şimdi ee, böyle bir yayın yapmak istedim. Şu güzelliği, şu doğaya gerçekten hayran kalarak sizlere göstermek istedim. Burada da sevgili Uğur kardeşimin babaannesi inekleri ne yapıyor?
Bekliyor.
Yaylı mı? Ya, yay, ne diyorsunuz? İneklerini besliyor burada bu yaylalarda. Şimdi Uğur'la onun yanına gidiyoruz. Ben çok yoruldum. Onlar alışkın olduğu için maşallah hiç uklamadı bile. Ama ben gerçekten yoruldum. Babaanne seni görmeye geliyorum. Babaannenin inekleri var ve bu dağlarda sabah saat kaç? yedide çıkardı. Şurada koyunları var. Babaanne sana geliyorum. Dur hele dur. Seni görmeden gitmek istemedim.
Geliyorum zaten ben korkarım.
Seni görmek seni görmek istedim. Hele dur, hele dur. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun? Bu bir şey yapmaz değil mi?
Yok yok.
Ne yapayım, aşağı mı süreyim? Oh oğlum şöyle git.
Gel gel Serdar.
Gel bakalım boncuklarını.
Korkma korkma Serdar.
Yok seveceğim biraz. Gel gel gel.
Ya Serdar bana tükürdün.
Gel. Gelmiyor. Ne yapıyorsun, senin günün nasıl geçiyor? Ne yapıyorsun buralarda?
Yani ha böyle yavrum ha.
Bu da Uğur kardeşim babaannesi, çok tatlı maşallah. Çok sevdim bunu. Onu görmek için, seni görmeden gitmek istemedim.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Ne demek? Ne yapıyorsun? Nasıl geçiyor bu ineklerle?
Ne bileyim ha böyle sadece olar değil. Çayıra koparım, ulara koparım.
Oo, çok güzel buralar ya.
Sen gel benimle. Sen gel.
Durayım mı seninle? Okay. Bak babaanne diyor ki gel benimle dur Uğur. Ben babaannenle kalacağım ondan sonra. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Hiç ha böyle.
Ha böyle derken sabah kalktın, inekleri çıkardın.
Öyle.
Başka neler yapıyorsun?
Hiçbir şey etmiyorum. Bir kahvaltı, bir çay içtim dedim. Bakayım ne dediler. Ha oraya kadar geçti. Koyun attı arkaya oğlum. Küçük ormandan o yana döndü.
Babaanne kaç çocuk besledin? Neler yaptın buralarda? Nasıl zaman?
On tane, on tane.
Oo, on çocuk.
Her
Evlendirdin.
evlendirdim.
Heh. Sonra?
Sekiz tane de ondan sen çok güzel.
Ha çek geç resmi şey anlat.
Sekiz tane de uşağından.
Sekiz tane de uşaktan var. Kalabalık bir ailesin.
Allah'ım.
Amcayı ne yaptın? Amca da maşallah pehlivan gibi bir amcaymış. Allah rahmet eylesin. Onun da fotoğrafını gördük.
Ee, yedi sene öldü oğlum, onu kaybettim. Ama baba, kırk tane evlattan bir kötü kocam iyidir. Ama
Bak diyor ki burada, şunu söyleyeyim. kırk tane evlattan bir kötü kocan iyidir diyor.
şimdi bak onu anlatayım sana.
Anlat.
Allah eksikliklerini de vermesin evlatlarına. Heh.
Amin, amin.
İşte o.
Evet, sen de burada yine çocuklarınla huzurlu, mutlu bir şekilde yaşıyorsun.
Ya.
Hayvanları bu tepelerde sen nasıl gezdiriyorsun?
Olar, onlarla gezmesem var ya, ben daha oturduğum yerden kalkamam.
Heh. Gerçekten sana bu sağlıklı yaşam, bu genç kalmanın sebebi bu yaylalar mı?
He. He he he.
Yaş gelmiş seksene yakın diyelim.
Değil mi maşallah, ama daha çok dinç, çok güzel, çok tatlısın. Geleceğim sana yine, seni ziyarete.
Gel. Gel.
Abla onun yaptığını şu anda on sekiz yaşında bir kız yapamaz, öyle söyleyeyim.
Yapamaz mı? Bunları sağayıp peynir falan da yapıyor musun?
Bunları ettiğim yağ veririm dükkanım ben. Ha.
Yağ yapıyorsun, satıyorsun.
Yani bana abla veriyor.
Heh.
Ben hani balık yaptığım için tereyağı kullanıyorum ya.
Ama ben parasını alıyorum, benim kocam emekli değil.
Değil mi? Ne yapacaksın? Yapacak bir.
Ha Erdoğan'dan ne alıyorsam odur.
Değil mi? Emekli maaşı.
Eh, yaşlılık ayında he.
Allah razı olsun. Ha sen de sen tek mi yaşıyorsun? Evin nerededir?
Benim ha birazın altına ama çoşan deriye bu da bu da iki.
Şu, şu tarafta mısın?
Yok yok ha bu tarafta ha bu benim.
Burada evin var.
He. He ha orada iki kat ev var.
Burası yayla, aşağıda köy var. Köye deniyor musun?
Köye inerim ha burada. Üç ay, iki ay sonra ineceğim.
İneceğim.
Çayırım var keseceğim.
Çayır derken? Çayır ne Uğur?
Abla ineklerin önüne koyuluyor ya ot.
İneklerim.
Ha ot kesiyorsun aşağıda mı? Onda mı sen yapıyorsun?
Kim yapacak?
Maşallah sana. Ya babaannem. Seni öpüyorum. Bir isteğin var mı bizden?
Yok ağam ben de geliyorum haydi.
Hadi gidelim bakalım şöyle babaanneyle.
Oğlum sen al sula koyunları git al da gel.
Sen sen düşmez misin? Ne tarafa götürüyoruz bunları?
Yok sen havle git ben havle havle alayım. Sen havle yana git.
Ben de geleyim seninle, ben de geleyim.
Ama sen de ondan öyle yürüyemiyorsun.
Ben düşmem. Şimdi çobanlık yapıyoruz. Uğur becerebilir miyim?
Git git Uğur koyunları al da gel de ondan sonra gene.
Ha Uğur, koyunları nereden alacaksın?
Yok ileride ileri git yol al ileri.
Koyunların nerede? Yok. E, o zaman biz sen, ne yapıyorsun dedin? Orada
Orak elim değil, orak elim değil.
Ha neyse.
Kardeşim dikeceksin seni.
Ha resim çekilirken geçen sene. Bu sene de sopar elinde. Haydi seni çiçek şimdi dövecek teyze. Hadi gidelim teyze. O çekti fotoğraflarımızı.
Yürü lan!
Heh.
Yürü!
Yürü. Haydi Karadeniz uşağı. Hadi yürü. Hadi gidelim Uğur.
Ha böyle. Bak daha koyunları al da gel beni yat. Üşüttüm kafayı.
Hadi üşütme. <laughs>
Asıldı. Açık.
Çektik bir şey olmaz Uğur.
Da çiçek. Ha bu ha bu ha bu. Ne kadar salaksın sen.
Vururken çekme. Vururken çekme.
Sandal git. Da sandal git. Gel hadi hadi.
Uğur dur şuradan şey yapalım, bitirelim videoyu. Gel babaanneciğim. Babaannemizle güzel bir röportaj yaptık. Şimdi köye doğru, yaylaya doğru gidiyoruz.
Şimdi ha ma ha. <laughs>
Sevgili takipçilerim, sizlere bu muhteşem teyzemle, muhteşem torunuyla güzel bir video çekmeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Ee, hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum. Ee, kanalıma abone olursanız çok beğenirim. Teyze de beni çok sevdi, beraber kalalım diyor.
Ya, ya vallahi kalacağım, senle kalacağım.
Allah'a ısmarladık diyorum. Maçka, e, Trabzon Maçka yaylalarından şöyle bir görelim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hadi canım.
Oy çok güzel bunlar ya.
Kaç şuradan. Hadi hadi. Kaç
Hadi babaanne habala.
Kaç çiçek.
E bunlar eve mi gidiyor şimdi o?
Yok yok atacağım zarar karşı. İşim var evde, işim. Gözünün o o.
Evde işi olduğu için yaylım içine atıyor ki hani vahşi hayvanlar saldırmasın, kurt falan.
Ha saldırır mı kurt?
Saldırır. Ama hayvan da haklı saldırmakta.
Kaç çiçek.
Biz insanlar olarak geldik hani buradaki hani o hayvanların avladığı hayvanları vurduk. Kendi hayvan e kendi hayvanlarımızı soktuk.
Aç kaldılar.
O hayvan da bir şey bulamayınca mecburen yiyecek.
Ya bakın diyor ki arkadaşlar, sevgili takipçiler, lütfen avcılık yaparken dikkatli olalım.
Kaç çiçek.
Eğer biz hayvanların yiyeceği haklar elinden almazsak diyor Uğur kardeşimiz, onlar da bizim hayvanlarımıza, insanlarımıza zarar vermez diyor. Evet, dağlardan indik şu anda. Çiçek, çiçek, dağ çiçeği. Hayvanları ben de bugün, babaannenin ismi neydi?
Nuriye.
Nuriye babaannemle otlattım bugün hayvanları.
<laughs>
Ah, Nuriye Avcı.
Nuriye Avcı, Avcı.
Avcı teyzem.
Bizim zaten köyümüzde bir tek bizden başka yoktur avcı.
Avcı tek siz misiniz? Belli zaten avcı oldu. Şöyle bir gül de görsünler sen nasıl tatlı gülüyorsun ya. <laughs> Çok tatlısın.
Yok yok.
Çok tatlısın gerçekten. Gel bakalım. Ya bu ineklere bu güzel isimleri nereden buldun? Sevdalık nereden?
Bunlara kurban olayım yaratan avcı.
Ha, ha.
Seni sana.
Başka türlü indiremiyor. Ancak bu şekilde indiriyor.
Bak şuradan.
Şimdi Uğur'un tesislerine doğru gidiyoruz. Babaannenin evi de aşağıdaymış yaylada.
Aa ben evim altında havdu.
Ha orada. Ha. Yardım edeyim mi?
Ya da bir atılmaz bak. Bak şuradan.
Ha.
Bunlar o yani. Bu çekmeye kalktı değil. Ben böyle, ben böyle buraları daha ben, daha da vermem ki. Trabzon seni bu.
Değil mi?
Bak bırakıyorum daha da vermem.
Vermez. Aa, ben bir tane yaşarım seve seve. Evet arkadaşlar, şimdi ineklerimizi otlattık. İndik aşağıya doğru. Ee, bu vlog çalışmamda bu şekilde devam ettirerek Nuriye ablamla birlikte, Nuriye teyzeciğim, babaanneciğim, ne söylesem hepsi yakışıyor. Çok tatlı. Uğur kardeşimin tesislerine geldik. Ya Uzun Ali Dağ tesisleri ama Uğur işlettiği için ben Uğur tesisleri diyorum artık buraya. Tabii ki dedesinin ismini almış.
Bu şekilde e, Maçka yaylalarından videomu sonlandırıyorum. Artık yolculuğumuz Sümela Manastırı. Oradan sonra bakalım nereye diyorum. Hoşçakalın, sağlıklı kalın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Sümela Manastırı'nı ziyarete giderken sizlere bir selam vererek e, burada bir su varmış. Uğur kardeşim bize gitmeden de bu güzel suyundan vermek istedi. E, buradan manastır yolculuğumuz başlayacak. Ama gördüğünüz gibi bu şifalı sudan da bizlere dedi ki ablacığım yolda için dedi. Çok güzel.
Ve de soğuk.
Soğuk mu?
Bu su yazın soğuk, kışın sıcak akan bir su.
Oh ne güzel. Şimdi buradan diyorum ki manastıra doğru. Suya bakar mısınız? Doldurdu ve buharlaştı. İnanamıyorum Uğur'cum. Gerçekten mükemmel. Şimdi hazırlanıyoruz. Manastıra doğru yolculuğumuz başlıyor.